Merhaba arkadaşlar, ben Yasemin Yıldırım. Bugün sizlerle güzel bir kurabiye yapacağız. Bir de annem yardım edecek. Çünkü önce sayacağım. Bir de lazım olacak tereyağı, fındık, süt, vanilya, şeker, un, bir de tabak, çırpıcı.
Vanilya ve çırpıcı. Evet.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım güzel kızım.
Önce süt. Allah. Şimdi, şimdi şeker.
Şeker.
Tamam.
Hepsini dök kızım.
Oy.
Aferin sana.
Şimdi
Şimdi vanilya.
vanilya. Ne oldu? Oy. <laughs>
Evet, şimdi güzelce çırpalım.
Çırpalım. Çırpalım çırpalım. Öyle mi?
Neden? Evet. Hadi güzelce tereyağını koyuyor Yasemin.
Oy.
Aferin. Şimdi un koyabilirsin.
Şimdi hmm.
Ay pardon, unuttuk. Fındıkları da koy. Fındıkları. Önce fındıkları dök yavrum.
Evet.
Onu ben alayım.
Fındıklarını alalım hepsini.
Hah.
Ama fındık.
Dök dök kızım.
O fındık. Fındıklı ceviz. Şimdi.
Dök dök dök, hepsini dök. Oh.
Şimdi.
Şimdi un. Hah.
O yine. Yine mi?
Evet. Şimdi istersen birazcık karıştır.
İstiyorum. Çok güzel bir kurabiye olacak. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, siz de annenizle kurabiye yapıyor musunuz evde?
Çok eğlenceli değil mi kızım?
Evet.
Hah, karıştırdın.
Şimdi birazcık da un lazım.
Evet, doğru.
Kalp mi oldu kızım?
Evet.
Aferin sana. Hadi anneciğim. Koy. Tepsiye.
Bunu ben yiyeceğim.
Evet. Şimdi kardeşin için de yap.
Bunu
Evet.
kardeşim için çiçek yapacağım. Aa, çiçek oldu.
Okuldan gelince yer kardeşin.
Kelebek.
Hı hı.
Babam senin için. Bu da bu bu da babam için şişko ayı.
Tamam.
Oh. Bak.
Kelebek benim için mi?
Evet. O zaman babamın bu olsun.
Tamam.
Bu, bu benim olsun. Bu kardeşimin olsun. Bu da senin olsun kelebek. Benimki kalp oldu.
Tamam.
Ben seni ben ben senin yanında olmak istiyorum.
Birazcık mesafe bırak anneciğim. Çok yakın. Heh, yakın çok durmasınlar onlar.
Kalbim gel.
Tamam.
Şimdi
Hadi oradan daha çıkar. Hayır hayır buradan daha çıkar kızım. Onları sonra yapalım.
babam
Önce evet o beyazları bırak. Şey devam.
bu babam hop oy.
Hop. Bakın arkadaşlar çok güzel lezzetli kurabiyeler ablalar.
Ben Dilara ablaya götürüyorum.
Hadi git getir anneciğim.